Arkadaşlar merhaba. Burada ilk defa muhabbet kuşumuz bir köpek görüyor. Köpeğimiz de ilk defa bir muhabbet kuşu görüyor. Aslında asıl amacımız birbirlerine alışması için ne yapıyoruz? Tanıştırma faslı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü biz muhabbet kuşumuzu genelde gün içerisinde evde serbest bırakıyoruz. E, köpeğimiz de evde serbest. O yüzden birbirine zarar vermesinden korktuğumuz için ilk tanışma faslını böyle yaptırdık. Muhabbet kuşumuz biraz hırçın aslında, köpeğe o da saldırıyor. Bulut da oyun oynadığını sanıyor aslında ama sonradan kaçmaya başlıyor ondan. Bakalım ne zaman birbirlerine alışacaklar. Aslında alışırlar diye düşünüyorum ama biraz da temkinliyim birbirlerine zarar vermesinden. Zamanla bekleyeceğiz bakalım. Çünkü günümüz örneklerinden kedi ve köpek bile arkadaşça içerisinde yaşadığına göre kuş da yaşayabilir. İkisi de ilk defa birbirini görüyor. Bulut oyun oynamak istiyor aslında. Oyun oynamak istiyor ama bir yandan da temkinli davranıyor. E, Limon da gördüğünüz gibi korkmuyor aslında köpekten. Korkuyor olsa diğer tarafa kaçar genelde ama korkmuyor. O da merakla bakıyor bu nedir diye. Bu kim ulan? Kimsin lan sen? Der gibi bekliyoruz bakalım. Ne zaman alışacaklar birbirlerine. Şu an pek alışmış durumdalar. İlerleyen zamanda göreceğiz. Zaten bir süre sonra Bulut ilgisini kaybedip onu bırakacağını düşünüyorum. Bulut çok çabuk ilgisini kaybediyor. İlgilendiği şeyin üstünde duruyor ama bir süre sonra, kısa bir süre sonra ilgisini kaybediyor. Onu rahat bırak.